Herkese merhaba arkadaşlar. G T A Vice City'deki gizli odanın sırları bitmek bilmiyor ve bugün bir tanesini daha sizlerle paylaşıyorum. Videonun sonlarında ise yine ilginç bir detayı sizlerle paylaşacağım. Biraz sonra izleyeceğiniz görüntülerin yer aldığı oda normalde senaryo gereği Liberty'de geçiyor. Fakat oyunun dosyalarına baktığımızda aslında bu odanın bu otelin içindeki bir yerde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili bir video daha önce hazırlayıp sizlerle paylaşmıştım. Kanalımda ayrıntılı bir şekilde inceleme videosu mevcut. Oradan bakabilirsiniz isterseniz. Bugün ise arkadaşlar o hazırlamış olduğum videoda bir detay vardı. O detaya göz atacağız. Onun incelemesini yapacağız. Bu da oldukça merak edilen bir şeydi. Sürekli soruluyordu. Nedir, neyin nesidir diye. Şimdi neden bahsettiğimi tam olarak anlayabilmeniz açısından şöyle yeni oyun yapıp G T A Vice City'yi en başından başlatıyorum. Oyunun ilk başındaki göreve başlamadan önce karşımıza çıkan ara sahne. Burada Tommy'nin baş düşmanı Sonny Forelli adamlarını toplamış ve Tommy Vercetti'yi çekiştiriyor. Şimdi buradan itibaren dikkatlice izleyin. Şöyle arka kısma baktığımızda arka kısımda normalde büyük marketlerde ve kasaplarda etleri muhafaza etmek için kullanılan bir tane dolap var arkadaşlar. Dolabın içinde ise işlenmemiş durumda karkas etler var. Buraya kadar her şey normal ama şöyle sağ tarafa doğru baktığımızda burada öldürülüp et kancalarından birine asılı vaziyette duran bir tane adam var. Peki bu adam kim arkadaşlar? Bu adam normalde Sonny Forelli'nin adamlarından biri. Fakat ihanet ettiği gerekçesiyle bizzat Sonny Forelli tarafından öldürülüp adamlarına gözdağı vermek amacıyla buraya böyle bu şekilde asılı bırakılmış. Bunun nedeni bu arkadaşlar. Tabi bu videoyu böyle birkaç cümle ile size sunmak için hazırlamadım. İşin çok daha ilginç bir boyutu var. Bunun için öncelikle oyundan çıkmamız gerekiyor. Oyundan çıktıktan sonra harita düzenleyiciyi açıyorum. Buradan G T A Vice City'nin kurulu olduğu klasörü seçtikten sonra tamam diyorum. Oyunun dosyaları yüklendikten sonra sahne kısmına gelip tüm dosyaları seçili hale getirip render'a bastığımda oyunun tüm dosyaları görünür bir şekilde burada karşımıza çıkacak birazdan. Evet, şu anda tüm dosyalar yüklendi. Gördüğünüz gibi G T A Vice City'nin bütün haritası burada karşımızda. Bizi burada ilgilendiren kısım biraz önceki oteldi. Hemen oraya şöyle şuradan zoom yapalım. Şimdi biz biraz önceki konuşmaların geçtiği odayı bulmamız için bu otelin içindeki dosyalara ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için ben şöyle kısa yoldan otelin dışını komple siliyorum. Burayı da silelim. Buraları da sildikten sonra şöyle bir bakalım.
Evet, şu anda biraz önceki Sonny Forelli'nin konuşmasının yaptığı odanın olduğu yerdeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bütün her şey burada. Tüm detaylarıyla karşımızda. Eksik olan tek şey karakterler. Onlar da zaten oyun esnasında karşımıza çıkıyor. Şimdi ne demiştik? Burada bir tane dolap var. Dolabın içinde ise işlenmemiş durumda olan karkas etler. Etlerin yanında ise öldürülüp böyle bu şekilde kancaya geçirilmiş bir vaziyette duran Sonny Forelli'nin hışmına uğramış olan bir tane adam. Şimdi arkadaşlar bundan sonra olacakları dikkatlice izleyin. Şöyle yapalım. Bakın sağ tarafta bir tane filmden alınma iki tane sahne ekledim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz kareler bin dokuz yüz doksan yılı yapımı Sıkı Dostlar filminden alınma. Filmin oyuncuları ise G T A Vice City'nin ana karakteri Tommy Vercetti'yi seslendiren Ray Liotta ve bunun dışında Robert De Niro var. Film klasik bir mafya filmi arkadaşlar. Konusuna şöyle bir bakacak olursak, Henry Hill adında bir tane gangster Jimmy ve Tommy adlı iki arkadaşıyla birlikte bir soyguna kalkışır. Gözleri daha yukarıda olan iki arkadaşı soyguna katılan diğerlerini öldürür ve mafya içinde yükselmeye başlar. Bu durum Henry'yi olumsuz etkilemiştir ve bu konuda bir şeyler yapması gerekmektedir. Filmin konusu bu şekilde arkadaşlar. Çok olağanüstü bir film değil ama bu oyuncuların hatırına bir izlemenizi tavsiye ederim. Filmin adı dediğim gibi Sıkı Dostlar. Şimdi bu filmin sahnelerinden birinde burada görmüş olduğunuz bu olay cereyan ediyor. Yani adamın birini öldürüp soğutucu dolapların içine asıyorlar ve G T A Vice City'de görmüş olduğunuz bu kancaya asılı duran adam da Rockstar Games'in yapımcıları tarafından o filmden ilham alınarak buraya eklenmiş. Şimdi oyunun geçtiği yılla filmin geçtiği yıl arasında tutarsızlık var fakat Rockstar Games'in yapımcıları da bu şekilde bu filmden ilham alarak bu karakteri buraya eklemişler. Karakterlere baktığımızda oyundaki karakterin saçı yok. Üzerinde takım elbise var. Ama filmdeki karaktere baktığımızda söz konusu kişinin saçı var ve elbisesi de farklı tabi ama gönderme yapılan sahneler illa birebir aynısı olacak diye bir şey yok. Bunun çeşitli sebepleri olabilir arkadaşlar. Belki teliften kaçmak için bu şekilde bir olay ortaya konmuş olabilir. Benzer durum G T A altının tanıtım videosunda bir tane böyle yüzü gözü dövmeli bir karakter vardı. Daha sonra adamın biri TikTok hesabından çıktı. Dedi ki bunlar dedi benim dedi yüzümden esinlenerek dedi bu karakteri oluşturmuşlar, G T A altıda kullanmışlar. Ben bunları dava edeceğim falan dedi. Tabii yanlış bir yol izledi çünkü her ne kadar ondan esinlenilmiş olsa da birebir aynısını yansıtmıyor. Yani istediği kadar mahkemeye versin, istediği kadar şikayetçi olsun. Üzerinde yapılan ufak bir değişiklik ne yazık ki o davanın olumsuz sonuçlanmasına neden oluyor. Velhasıl kelam Bu adam e, şu an tabi yaptığı hatanın farkına vardı ve bundan primlenmek için dava konusundan vazgeçti ve o şekilde işte G T A altı ile benzer türevi bir videolar hazırlayarak paylaşıyor. Ama baştan keşke onu yapsaydı, bu şekilde e, bir hareket yapmayıp. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar işte filmdeki adamı da sahne olarak esinlenilmiş ama karakter olarak benzerlik yok. Evet değerli arkadaşlar, bu uzun zamandan beri merak edilen bir şeydi. Hep böyle sorarlardı yıllardan beri. Hatta biz bile aramızda böyle konuşurduk arkadaş ortamında o oyunun çıktığı yıllarda. Daha sonra yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya başlayınca bu şekilde bu filmden esinlenildiği ortaya çıktı. Yabancı sitelerde paylaşıldı. Ben de bu şekilde Türkçesini sizler için hazırladım. Ve merakımızı da gidermiş olduk. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Yapacağımız şey şöyle, şunu seçili hale getirelim. Sonra dosyayı dışarıya şöyle yeni klasör oluşturarak çıkaralım. Evet, dosyalarımız burada. Soldaki texture dosyası, sağdaki ise modelin bizzat kendisi. Hemen şöyle texture dosyalarını açıyorum. Bütün dosyaların hepsini buradan aynı klasörün içine şöyle çıkarıyorum. Sonrasında ise üç D S Max'i çalıştırıp bu model dosyasını içeri aktaracağım. Ve orada ise arkadaşlar buradaki bu karakterin oyunda kullanılabilir olup olmadığını kontrol edeceğim. Bakalım oyundaki diğer yan karakterler gibi ya da ana karakter gibi bu karakteri de kontrol edebilecek miyiz? Onun denemesini yapacağım. Program açıldıktan sonra hemen şu eklenti ile import T F F diyerek dışarıya çıkarmış olduğum model dosyasını hemen buradan bulup bu şekilde içeriye aktarıyorum. Kısa bir beklemeden sonra model dosyası karşımıza böyle çıkacaktır. Hemen texture dosyalarını da şuradan kaplayalım. Materyal editörü açtığımızda yirmi tane texture dosyasını barındıran bu liste karşımıza çıkıyor. Hepsini burada tek tek modele giydirmek bir hayli zaman alacaktır. Bu yüzden arkadaşlar ben sadece bu karakter dosyasını olduğu texture dosyasını bulacağım.
Evet, texture dosyasını modele giydirdik ve şöyle baktığımızda arkadaşlar buradaki bu karakter dosyasının bu sağda solda görmüş olduğunuz diğer modellerle tümleşik olduğunu açık bir şekilde görebiliyoruz. Bunun anlamı şu: bu karakter dosyasını oyunda herhangi bir şekilde yan karakterler ya da ana karakterler gibi kullanabilmek mümkün değil. Sadece çevresel bir modelden ibaret. Bunu oyunda kullanabilmeniz için öncelikle birçok ayardan geçmesi gerekiyor. Mesela bunlardan biri, şöyle önce birlikte bir etrafını bir temizleyelim arkadaşlar. Şöyle çevredeki modelleri siliyorum. Şu kancayı da silelim şuradan. Evet, şu anda modelin bizzat kendisi karşımızda. Gördüğünüz gibi karakterde öncelikle duruş bozukluğu olduğu için ayarlamalar yapmak gerekiyor. Mesela bakın ayakları, işte boyun kısmı, kafa kısmı, kollar dahil her şey oyundaki diğer karakterler gibi kullanım için uygun değil. Bu sebeple arkadaşlar öncelikle bu modelde birkaç ayarlama yapmak gerekiyor. Şimdi bu modeli oyunda kullanılabilir hale getirmek için bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Ama bu kadar. Öncelikle arkadaşlar yapmamız gereken işlemler önce bu karakteri şöyle düzgün bir şekilde sokmak. Sonrasında ise oyundaki yan karakterlerden birini yine bu program vasıtasıyla içeriye aktarıp içeriye aktardıktan sonra o karakterin kemik yapısını, iskelet yapısını bu modelle birleştiriyoruz. Sonra o modelin ana dosyasını, yani model dosyasını siliyoruz ve bununla iskelet yapısını birleştirip rig atadıktan sonra oyuna aktardığımızda oyundaki diğer yan karakterler gibi kullanabiliyoruz. Bu tabi böyle anlattığım gibi kolay olmuyor. Bayağı bir işlemden geçmesi gerekiyor. Bu sebeple arkadaşlar bu kadar fazla detaya inmeye gerek yok. Bu işler zaman alan işler, zaman isteyen işler. Dediğim gibi sadece bu karakterin gizemini sizlerle paylaşmakta amacım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Şimdi ise arkadaşlar oyunda göstermek istediğim başka bir şey daha var. Evet arkadaşlar, tekrardan oyundayız. Şu anda haritada bulunduğumuz nokta tam olarak burası. Haritanın bu noktasına geldiğinizde tam şu alana doğru şöyle yürüyün. Merdivenlerden aşağı indikten sonra buradaki gizli paketi isterseniz alabilirsiniz. Karşımızda şöyle bir kapı çıkacaktır. Buradan içeriye normalde ulaşım yok. Bunun için tekrardan ben şöyle no clip modunu devreye sokuyorum. Şöyle ileriye bastığımda Şu anda o kapının arkasındaki odanın içindeyiz ve bakın arkadaşlar burada ne var. Oyundaki matbaa görevlerini yapıyorken ara sahnelerde izlemiş olduğunuz yer işte burası. Normalde oyundaki matbaa haritanın başka bir noktasında yer alıyor. Ancak ara sahnelerde kullanılan iç mekan burası olarak belirlenmiş. Yapımcılar neden böyle bir şey yapmış ben de bilmiyorum ama böyle ilginç geldi ve sizinle paylaşmak istedim. Peki o matbaanın olduğu asıl yere gidersek bakalım ne olacak?
You wanna dance?
Evet, şu anda matbaa görevlerini aldığımız binanın önündeyiz. Şöyle yukarıya çıktığımızda tekrardan no clip modunu devreye sokup şöyle ileri tuşuna bastığımda arkadaşlar gördüğünüz üzere matbaa binasının içi bomboş. Aslında iç modelleme yapmak için uygun bir alan burası ama nedense yapımcılar biraz önce görmüş olduğunuz matbaa makinesinin olduğu iç mekanı ora olarak belirlemişler. Normalde G T A San Andreas'taki iç mekanlar haritada asılı bir vaziyette havada bırakılmış. Ama G T A Vice City'de mesela bu videonun başında izlemiş olduğunuz sözde Liberty City'de yer alan mekan otelin içinde yer alıyor. Burada ise benzer bir durum söz konusu. Matbaa görevlerini yapıyorken izlemiş olduğunuz ara sahnelerde geçen yer haritanın bu noktasına değil de başka bir noktasına konulmuş. Bunu da böyle sizinle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.